Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte sıcak havalarda afiyetle yiyebileceğiniz zeytinyağlı taze bakla favası yapıyoruz. Özellikle sıcak havalarda çok güzel bir meze oluyor. Zeytinyağlı seviyorsanız, bakla seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Hep birlikte hazırlamaya geçelim. altı yüz gram iç bakla kullanıyorum. altı yüz gram iç baklanın üzerine bol sıcak su ekliyorum ve on dakika dinlendiriyorum. on dakika dinlendikten sonra kevgir yardımı ile buzlu suyun içine baklaları alıyorum ve şokluyorum. Bu şekilde rengini koruyor ve yeşil yeşil rengini bozmadan saklayabiliyoruz, hazırlayabiliyoruz daha doğrusu. Buzlu suyun içine baklaları alıp hazırladım. Şimdi baklaların baş kısımlarını kesip veya yanlarından bu şekilde çizip kabuklarını temizliyorum. İlk etapta baklaların kabuklarını temizleyerek başlıyorum. En çok el oyalayan kısım burası. Bakın, sıktığınızda da kenar kısmını çizip sıktığınızda da içi rahatlık ile çıkıyor. Bütün baklalarımızı altı yüz gram baklayı bu şekilde temizleyelim. Kabuklarından gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde temizlendi. Artık pişirme işlemine geçiyorum. Fava için bir çay bardağı zeytinyağını tavaya koyuyorum. Üzerine bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan ilave ediyorum. Soğan diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğan kavrulduktan sonra üzerine bir adet rendelenmiş havuç ilave ediyorum ve havuç yağı rengini verinceye kadar, bir miktar yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Havuç çok güzel bir şekilde kavruldu. Hem yağ rengini verdi hem de yumuşadı. Baklaları ilave ediyorum. Baklanın üzerine dört beş dal taze soğanın yeşil yapraklarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. bir iki dakika kavurduktan sonra üzerine sıcak suyunu ekliyorum. Üzerini geçecek kadar eklememiz yeterli. Çok fazla ilave etmeyelim lütfen. Baklalarımız yumuşayıp koymuş olduğumuz suyu çekinceye kadar artık pişiriyoruz.
Yumuşayıp tamamen koymuş olduğumuz suyu çekmediyse de lütfen suyunu çekinceye kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi artık baklalarımız yumuşadı ve suyunu çekti. Çok az suyu kaldı. Bu suyu da çekinceye kadar pişiriyorum. Dibini tutmaya başladı. Kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Artık suyunu çektikten sonra üzerine bir adet rendelenmiş limon kabuğu ekliyorum ve bir limonun da suyunu ilave ediyorum. Suyunu ve kabuğunu ekledikten sonra bir iki karıştırıyorum ve bir taşım kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. Favamız çok güzel bir şekilde pişti, ezilecek kıvama geldi. Şöyle kıvamını gösteriyorum. İçine koymuş olduğumuz taze soğan ve havuç ekstra lezzet veriyor. Şimdi artık blenderdan geçiriyorum. Pürüzsüz kıvam alıncaya kadar geçirme işlemine devam ediyorum. Bakın arada bir kontrol ediyorum. İçinde taneleri var ise tekrar geçirmenizi öneririm. Arzu ederseniz hafif taneli de yapabilirsiniz tabii ki. Bütün bakla favamızı pürüzsüz oluncaya kadar geçirelim ve artık kabımıza koyalım. Küçük boy borcam kullanıyorum. Ben kalıptan çıkartmak istiyorum. Hoş bir görüntüsü olması için. Sizler direkt kaşık ile koyup üzerine desen vererek de servis yapabilirsiniz. Fırça ile kabın içine sıvı yağ sürdükten sonra bakla favayı boşaltıyorum. Koyduktan sonra düzlüyorum. Sallıyorum bakın hafif ve üzeri tamamen düzlenmiş oluyor. Bu şekilde oda ısısına gelinceye kadar dinlendiriyorum. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıp üç dört saat dinlendiriyorum. Tamamen soğuması gerekiyor favanın. Soğuk bir şekilde servis yapıyoruz çünkü tam bir zeytinyağlı. Ben böyle hafif bir kalıp görüntüsü elde edebilmek için buzdolabında tamamen dinlendirdim. Şimdi artık ters çevirmek istiyorum. üç dört saat dinlenen, tamamen soğuyan favayı servis kabıma ters çevirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çıktı. Üzerindeki bu dokuyu kaşık veya herhangi bir spatula ile düzleyebilirsiniz.
Üzerini düzelttikten sonra artık dilimlere kesiyorum. Dilimlere kesiyorum fakat böyle tam kalıp bir şekilde de çıkmıyor, yumuşak kıvamlı. Üzerine dereotu ve küçük doğranmış kırmızı soğan ile servis yapıyoruz. Dereotunu arzu ederseniz blenderdan geçirdikten sonra içine ilave edip karıştırabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Üzerine gördüğünüz gibi ince kıyım kuru soğan koyuyorum. Kuru soğanın yerine karamelize soğan yaparak da üzerine koyup servis yapabilirsiniz. Son olarak zeytinyağı gezdiriyorum ve sumak serpiyorum. Görüntüsü ve lezzeti şahane, nefis bir bakla fava hazırladık. Güzel bir zeytinyağlı oldu. Sıcak havalarda afiyetle yiyebileceğiniz nefis bir zeytinyağlı. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.